Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizler için Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Ünlü oyuncumuzdan yapılan paylaşımları görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.